Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ders, ders kitabı sayfa elli dört ve elli beşi işleyeceğiz. Konumuz bir dua tanıyorum Rabbena duaları. Ne zaman dua ederiz? Mutlu ve üzüntülü anlarımızda ama en çok da darda kaldığımız zamanda dua ederiz. Aslında Müslümanlar mutlu oldukları anlarında da dua etmelidirler. Çünkü sadece darda kaldığımız zaman dua etmek, mutlu olduğumuz zamanlarda bu güzellikleri bize verenin Allah olduğunu unutmak bizlere de yakışmaz. Rabbena duasının anlamını okuyup siz de kendi cümlelerinizle bir dua metni yazınız. Rabbena Atina duası anlamı: Allah'ım bize dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Kendi duam: Allah'ım bu dünyada bizlere kolay kazançlar, huzurlu ve mutlu bir hayat, ahirette ise cennet nasip eyle. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.